Evet minik dahiler. Nerede kalmıştık? Harekelerde. Harekelerde hangi harfe geldik? Elif, B, T. Şimdi peltek olan S'den başlıyoruz. Herkes dikkatlice takip etsin. Evet, ben ayrılayım. Kalem gelsin. Evet minik dahiler. Önce bir yaptıklarımızı tekrarlayalım. E, İ, Ü, B, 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 T, T, T. Buraya kadar dün gördük değil mi? Evet, şimdi peltek bir harfimiz vardı biliyorsunuz. Üç noktalı sepetin S'si. Dilimiz dişlerin arasından hafifçe çıkarak peltek bir şekilde okuyorduk. Şapka takıyoruz. S. Terlik giydiriyoruz. S. Kurdale takıyoruz. S. S. Si. S. Sonra hangi harfimiz geliyordu? Evet, oradan cim diyenleri duyar gibiyim. Evet, cevizin C'si. Şapka taktık, C oldu. Evet, C, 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 C. Tekrar alıyoruz. Peltek harfimizden S, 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 C, C, C. Bütün minik kalpler herhalde bizimle birlikte söylüyordur. Söylüyor mudur? Evet, söylüyordur. Evet, C'den sonra ne geliyor? Ha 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 ha. H. Kurdale takalım. H. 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 Aa, komşuna hu der gibi. <laughs> Hu hu komşu. Evet. H. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz hırıldaklı söylüyoruz. Noktalısı geliyor. Boğazında bir şey kaldı diyoruz. Ha. Ha. Evet. Ha terlik giymiş. H.
Kurdale de takmış. H, H. Tekrar edelim. H, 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 H. H'dan sonra ne geliyordu? Ağaç desek herkes bilir. Evet. Del. Biraz olmadı mı? D. Şöyle yapalım. D. Şöyle yapalım. Kurdale de takalım. D. Tek tek okuyalım. D. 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 Sonra ne geldi? İkinci peltek harfimiz geliyor. Evet. Noktalı. V. Bu da dişlerin arasından dilimizi çıkararak okuyoruz. V. V. Z. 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 İnce bir harftir. F.